Bilmiyorum ki ya. Sence başarabilecek mi? Başarır ya. Ben ona güveniyorum. İnşallah abi, inşallah. İnşallah abi, inşallah ya. Yani ben de... Geldi galiba. Geldik geldik. Hah ya sonunda be. Vali ne oldu ya? Öldürdüm Yiğit. Nasıl öldürdün ya, anlatsana bir. Ha, göğsünden ve karnından ateş ettim. Orada onun bayıldığını gördüm. Sonra da arkadaşı bana ateş etti. Ben orada eğildim tabii ki de. Orada bir kapak vardı. Bunu zaten ben önceden hazırlamıştım onların geleceğini bildiği için. O aradan sıyrılıp kaçtım işte. Peki ya o barda hiç kimse var mıydı? Yoktu be. Gecenin saat birinde geldiler oğlum, yoktu. Sadece o ikisi bir de ben vardım, bu kadar. Abim nerede? Yukarıda vali. Ha tamam. Ben şimdi yukarı gidiyorum. Sen şu mutfaktan bana bir sigara alıp gelsene ha. Tamam tamam getiririm. Adamsın koçum sen. Ah. Vay. Vay. Ne yaptın valim? Reisim. Öldürdüm abi ya. Harbi mi diyorsun? Neresinden vurdun lan adamın? Bak şimdi, şimdi bardalar, tamam mı? Silahı çıkarttım. Hop tık. Bang bang. Lan kafasından vuramadın mı? Ya vuramadım ama iki mermi attım yani, ölmesi lazım orada onun. Ölmezse dokuz canlı şerefsiz. Vali. Ha getirdin mi? Al bakayım. Hmm, çakma da ver. Hmm. Ulan iyi ki senin gibi bir kardeşim var lan. Eyvallah abi, ne demek ya. Ne adamsın sen. O çakmakları yerine bırakın o. Tamam abi dur. Hmm. Bunu sana kim yaptı? Heh. Heh. Kimse var mı? Heh. Heh. Hmm. Alo. Ay sikeyim. Ah. Lan. Anne. Hayır hayır. Sana neden dokunamıyorum? Sen gerçek değilsin. Öldün. Siz gerçek değilsiniz. Uyan dostum. Heh.
Heh. Uyanman lazım dostum. Ailenin intikamı. Onları yarıda mı bırakacaksın? O intikamı fazlasıyla aldım ben zaten. Hayır dostum. Alamadın. Benim ailemi öldüren o pisliklerin hepsini öldürdüm. Hayır, öldüremedin. Bak arkana. Hah. Ne yaptın lan şerefsiz? Onlar öldü dostum. Onlar gerçek değil. Kes sesini. Hayır dostum. Onların öldüler. Ailen öldü. Sen de öldün. Ama sen geri dönme şansın var. Hayır, onlar ölmedi. Onlar yaşıyor. Göster bana o zaman. Hani? Onlar öldü. Sen de öleceksin. Ama şu anda değil. Şu anda senden tek isteğim uyanman. Senin ailenden bir tek ben kaldım. Hayır dostum. Hah. Hah. Şimdi tek yapman gereken şey uyanmak. Uyan. Ha? Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Şşş, sakin sakin sakin. Hiçbir şey olduğu yok. Hastanedesin. Vuruldun. Beni kim vurdu lan? Ben ne bilmiyorum. Rastgele bir tane adam barda seni vurdu. Ama merak etme. Onu öldüreceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Sadece senin iyileşmen gerek. Ne zaman iyileşeceğim lan ben? Bir bekle.
Bekleyemem. Hayır hayır bekleyemem. Bekleyemem.
Bekle, bekle ben doktorlara söyleyeyim. Gelsinler sana baksınlar. Doktor bey, uyandı. Aa, ne güzel bir haber. Bir bakar mısınız ne, ne zamana taburcu olur bu? Bakayım ben hemen. Merhaba Panzio Bey. Merhaba. Doktor bey, ben ne zaman taburcu olurum bana bir söyler misiniz ya? Senin durumun gayet iyi bu arada. Sen iki güne taburcu olursun be. Vallahi ama yemin etsenize. Salak bu çocuk ya. <laughs> Yemin ederim, yemin ederim. İki güne taburcu edebiliriz. Siz isterseniz eve gidin ya da burada kalın, bilmiyorum. Ama iki gün sonra mutlaka gelin. Çünkü bu adamın durumu gayet iyi. Dayanıklı adammış. İki kurşun yemesine rağmen, ha bir de göğsünü yemişti. Hala da sağlıklı. Siz benim dediğimi yapın. İki güne gelin ve alın. <sighs> Tamam tamam. Çok teşekkür ederim doktor bey. Size binlerce kez teşekkür ederiz. Hiç sorun değil. Görevimiz bu ya, işimiz bu. Neyse, ben gidiyorum. Siz benim dediğimi yapın ve iki gün sonra gelin alın. Tamam doktor bey. Hadi görüşürüz. Ha, iki güne taburcu oluyorsun lan yavşak. Emin misin bak, kendini yürüyebilir misin? La evet, kendim yürürüm ya. Oğlum bak, emin misin? La evet eminim eminim. Hadi gel. Hadi gel. Evim evim. Güzel evim. Neyse lan yerleş hadi. Tamam hadi.